Merhabalar. Şimdi size göstereceğim uygulama kumaş çiçek kolalama. Daha sonra zaten o çiçekler nasıl yapıldığını da göstereceğim. Hatta şimdi kolalamadan önce hangi çiçekler? Kumaş çiçekler diyorum ama şöyle gördüğünüz gibi bakın göstereyim. Şöyle bu çiçekler kumaştan. Şöyle daha sonra nasıl yapıldığını da göstereceğim tek tek. Bunların öncelikle kumaşların nasıl kolalanacağını göstereceğim size. Şöyle göstereyim. ORKİDE çiçekleri. Bakın. Şöyle nasıl yapıldığını tek tek. Evet. Daha önce de söylemiştim. Bu saksının kalıbı bana ait. Ee, bunun içine dizayn edince de gösteririm size. Bakın. Suyumuz e, kaynaya dursun. Ben hem anlatayım size. Boş vakit geçmemiş olur. Şöyle bakın. Kestiğimiz, kolaladığımız kumaşları. Bunlar orkide olacak çiçeklerimiz. Şöyle. Boş vakitlerinizde oturup keserseniz. Gerçi bunların makinesi de var. Onu da gösteririm size nasıl yapıldığını. Bakın. Şöyle göstereyim. Kolaladığım e, kumaşı daha sonra kestikten sonra elde kesiyorum. Bunun nasıl kesildiğini de gösteririm size. E, böyle iğneye takıyorum. Daha sonra cendereleri var bunların. Cenderede e, kalıp aldıktan sonra, aldırdıktan sonra ısı uygulayıp daha sonra en son dediğim gibi bu aşamaya geliyor. Şöyle göstereyim. Farklı. Gördüğünüz gibi şöyle yapabilirsiniz. İğneye geçiyor. Bunu da e, kolaladıktan sonra renklendirme işlemi dediğim gibi temin iğneye takıyorum. Ondan sonra kumaş boyaları var. Onu da göstereyim size. Kumaş boyaları. Hatta bu kumaş boyalarını ben şimdi kaynayan suya da atacağım. Önceden de renklendirebilirsiniz ama e, sonradan da yapmanız degrade olması için orkideler, çiçeklerde de öyle yapabiliyorsunuz. Suyumuz kaynıyor. Ben bir yandan anlatayım.
Benim bunda e, tek olarak da yapabilirsiniz. Şu jelatin, toz jelatin bardağımız var. Toz jelatinimize, bardağımıza toz jelatinimizi bir bardak, şey bir kaşık dolu dolu koyuyoruz. Hemen koyalım. Ee, ben nişasta da kullanıyorum. Nişastayı her şeyde kullanıyorum. Mısır da olabilir. Buğday da, şu an elimde buğday vardı. Bir kaşık bundan koyuyorum. Duvar kağıdı, benim her zaman kullandığım duvar kağıdı yapıştırıcım var. Bundan da dolu dolu bir kaşık koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Yani benim kumaş kolama, kolalamakta en çok kullandığım üç ürün bu. Hatta biraz tuz da koyabilirsiniz ama bunu da şimdi koymayacağım. Ee, tuzu koysanız da olur, koymasanız da olur. Genelde koyuyorum ama mutfakta unuttuğum için koymayacağım onu. Ee, şöyle. Bunda e, ısıttığım su dört bardak su, normal su, hatta ölçü bardağım benim şu. Bakın. dört bardak suyu koyuyorum. Ee, burada dört bardak var. Burada da bir bardak var. Bunu da bunu sulandırmakta kullanıyorum. Bakın. üç ana ürünümüz bardakta. Karıştırıyorum. Ben bu ürünleri kaynamış suya boşaltmayı tercih ediyorum. Daha çabuk hem topaklanmıyor hem birden istediğim kıvama geliyor. İnşallah görünüyordur. Bakın. Hemen üç ana ürünü karıştırdıktan sonra yavaştan kaynayan suyumu döküyorum. Bakın. Hatta ben şu kaşıkla yapacağım. Biraz daha açtım altını. Ben e, önceden hazırlamadım. Hep söylüyorum ya siz görün diye nasıl yapıldığını. Bunu önceden iyice karıştırırsanız bardakta hiç e, topak olmaz. Bakın. Biraz daha kaynasın. Şimdi soğuk suyla koyduğum için birden şey yaptı. Kaynayan suyun içine koyduk. Koyacağız. Şimdi de öyle yaptım aslında. Dediğim gibi su soğuk. Çeşmeden getirdim. Böyle biraz daha kaynasın. Koyulaşınca söndüreceğim. Ee, direkt e, böyle de kumaşa sürebilirsiniz. Kumaşı sertleştirmek için. Hatta şu kaynaya dursun. Bu bayağı koyulaşacak. Bakın. Dediğim gibi siz görün diye, gözünüzün önünde olsun diye karıştırdım. Ama önceden bardakta iyice karıştırırsanız hiç böyle topak olmuyor.
Bu karışımı sade olarak yapabildiğiniz gibi kumaşta mesela bakın ben kolalanmışları göstereceğim size. Bakın. Şu halde e, kolalarsanız şöyle oluyor. Kağıt gibi oluyor. Bunu sonradan renklendirebiliyorsunuz. E, yere düştü. Hatta sonradan renklendirme dediğim mesela bu orkideleri e, dediğim gibi çiviye, iğneye takıyorum. Sonradan kumaş boyasıyla renklendiriyorum. Ya da yine e, şunun içine birazdan göstereceğim boya koyacağım. Bu halde de kullanabiliyorsunuz. Onun da örneğini şu kumaş bakın şurada. Önce gösterdim size. Bu, bu da yani bu kumaşın, kolalanmış kumaşın son hali bu. Hatta en son hali bakın şöyle. Gördünüz mü? Sonradan dediğim gibi kumaş boyasıyla iğnedeyken hatta airbrush'la da boyanışını göstereceğim size. Şunun bu tür çiçekleri airbrush'la boyarsanız, boya makinesiyle boyarsanız ya da fıs fısla, şart değil yani makine olması. Böyle e, boyarsanız degrade geçişli çiçekleriniz olur. Gördünüz mü? Evet. Onun da e, şu yeşil kumaşta direkt bakın şöyle. Şimdi size zaten boyanışını göstereceğim. Bakın bu hale geliyor. Ee, hatta şöyle yapalım. Ben size boyanışını da göstereyim. Birçok şeyi bir anda aynı anda göstermeye çalışıyorum. Biraz karmaşa oluyor ama yapacak bir şey yok. Bakın koyulaştı. Gayet koyu oldu. Biraz da bu durdukça daha çok koyulaşacak. E, suyla da açabilirsiniz. E, en güzeli suyla açmak. Koyulaşmasını engelleyin. Devamlı gelip gidip ben şöyle bakın. Ha, onu da göstereyim size. E, kaynayan e, bunu sade daha çok kullanıyorum diyorsanız sonradan ben şunu kapatayım artık. Evet. Sonradan e, renklendirmek istiyorum. Böyle sade dursun derseniz tamam. Ondan sonra kavanozları alıyorsunuz. Şöyle ben kavanozları alıyorum. Bunun içine kumaş boyalarını ya da e, su bazlı boyalar da olabilir. Şöyle içine döküyorum. Karışım. Şimdi nasıl boyandığını da göstereceğim. Bakın her rengi elde etmeniz e, mümkün. Taşmadan alayım ben bunu. Ah, taşırdım bile. Dediğim gibi canlı canlı böyle oluyor. Siz görün diye. Aslında canlı değil de yani görün diye direkt. Ee, bu haldeyken biraz dursun şurada.
Güneşe değmesin. Birazdan yine onun üstüne alırım. Hem bu da kıvama gelir kendisi. Şu ürünlerimizi söylemiştim. üç tane ürün bir daha göstereyim. Duvar kağıdı yapıştırıcısı, e, nişasta, buğday ya da e, mısır fark etmiyor. Şu an elimde o var diye. E, toz jelatin. Üçünü bardakta karıştırıp kaynayan suyun içine koydum. E, evet. Şimdi size bakın bir daha alabiliriz. Taşmaz inşallah. Evet. Şunları da alalım. Ha, şunları da gösterecektim size. Bu da bakın karışan, hatta bakın gayet akışkan bir e, sıvı oldu. Onun boyası da yine dediğim gibi şu kumaş boyası yaptım. O da sonradan şu hale geliyor. Görünüyor mu bilmiyorum. Hatta şöyle göstereyim. Masanın etrafından dolaşmak zor. Bakın. Şu koyu görünüyor ama cam göbeği yeşil mi deniyor artık. Sürdükçe böyle oluyor. Koyulaşıyor. Rengi su koyarsanız koyulaşıyor. Evet, sen taşma. İzin verin. Tamam, şunu da şöyle koyalım. Şimdi sizin e, nasıl boyandığını görün istiyorum. Görmeniz açısından şunu alayım. Evet, kaldırıyorum artık. Dediğim gibi kolalanmış kumaş kesilmiş. Hatta kesimini de göstereyim. Kolay yaprak kesimlerini de göstereceğim size. Çok kolay yöntemle kesmeniz mümkün. Sıradan başlayalım. Önce beyazdan başlayalım çünkü e, renkli boyamayı da göstereceğim. Beyaz kumaşın nasıl boyandığını göstereyim. Evet. Bakın şöyle koyacağım. İnşallah kontrol edeyim. Evet, görünüyor. Şimdi bakın, normalde sıcak boyamıyorum ama siz görün diye şöyle. Bunu e, normalde tek katlı da boyayabilirsiniz. Yapraklarda ben iki üç yani arkalı önlü e, kolalıyorum. Boyamak da demeyeyim de. Bakın. Daha şöyle bırakayım. Kalın. Heh, çabuk olsun size. Sıcak hiç boyamamıştım ama bir şey olmuyor sonuçta. Ha, kumaşlarda e, saten kullanabilirsiniz, ipek kullanabilirsiniz. Ondan sonra hatta bu perdelerde oradan hani kumaş üç iplik, dört iplik, beş iplik bilmeyenler için, ben giyim okuduğum için size şöyle anlayabileceğiniz gibi söyleyeyim. Ee, Saten perdeler var ya, onlardan da çok güzel oluyor. İpek kumaşlardan, kreplerden de oluyor. E, parlak kumaşlardan diyeyim, şöyle daha iyi anlarsınız. Onlardan daha verimli sonuç elde edersiniz. Bak. Şöyle. Gayet koyu oluyor. Şey koyu diyorum, sert oluyor kuruduğunda ama ben daha sert, mesela yakında size dağ lalesi, zambak, onların yapımında biraz daha sert olması için ben arkalı önlü boyuyorum. Mesela şimdi bu tarafı kuruyunca arkayı çeviriyorum, bu tarafını da şey kolalıyorum. Tamam, bunu anladık. Şöyle kaldırayım. Gördünüz mü? Gayet kolay. Sıcak boyamama rağmen hiçbir şey olmadı. Bunu kenarıya alalım. Evet. Şimdi evet, beyaz kumaşı renkli hale getirelim. Bakalım. Bunu da nasıl yapıyoruz? Evet. Beyaz normal aynı kumaş. Saten ipek. Şöyle. Heh. Buna şimdi renk koyalım. Normal artık renklendireceğim ben. İçine koyacağım. Ee, yeşilimiz vardı. Heh, tamam. Şunu da normal e, kumaş boyası da olur. Ben hatta ondan da koyacağım, size görün. Normal akrilik herhangi bir marka boya karıştırmadık. Dur bir dakika. Evet. Eşim ve oğlum kızıyor biraz. Kimyasal madde olduğu için bunlar boyayı kaynarken karıştırma diyorlar. Ama ben siz görün diye normalde soğuyunca da yapıyorum. Şimdi hepsini bir koydum. Bakın. Böyle. Azıcık da e, şöyle kumaş boyası dökeceğim. Siz e, rengini, kıvamını kendinize göre ayarlarsınız. Açık ya da koyu. Aslında dediğim gibi ben bunun e, parçalar ayırıyorum. Parçalara <laughs> ayırıyorum böyle. Kavanozlara koyduktan sonra böyle daha iyi sonuç alınıyor. Çünkü bir sürü renk elde etmiş oluyorum. Bakın gördünüz, yeşil. Şimdi bunu bu böyle soğuya dursun. Şimdi size heh, şunu boyayalım. Şu orkide de demiştim ya, göstermiştim. Evet, bakın. Evet. Böyle mavi gibi göründüğüne bakmayın. Sonradan açılıyor. Yine bu fırçamızı koyalım. Şu kalınla yapalım. Her seferinde karıştırıyoruz. Bakın boza gibi oldu. Boza kıvamı. Evet.
Bunda yönü fark etmiyor ama hep bir yöne sürerseniz, ben kumaşın içine iyice e, sinsin boya yesin diye yedirmek için de böyle yapıyorum. Ahşaplarda fark ediyor da yön, kumaşlarda fark etmiyor. En son e, dediğim gibi ben arkalı önlü de boyadığım için en son katını aynı yönde boyarsanız. Bunda önemli olan kumaşa yedirmek. Biz önce yıllar önce yaptığımızda e, normal nişastayla, buğday nişastasıyla kovalardık, kaynatıp. Sonra deneye yanıla, dediğim gibi ben seviyorum böyle uğraşmayı, deneme yanılma inşallah faydalı olur. Evet. Sonra bunların e, hepsini bir anda gösteremiyorum. E, cendereyle nasıl kolalanıyor, nasıl kesiliyor. Hatta yaprak kesimlerinde kolay kesim şu orkidelerde ya da yeşil yapraklarda. E, bakın onu da gösteririm. Evet, bu bitti. Tamam. Şöyle koyalım. Bakın. Koyu gibi görünüyor ama aslında bakın şu. Daha mavisini göstereyim. Şu mavi. Sonradan kolalandıkça yeşile dönüyor. Aslında kumaş, şu kumaş bu. Tamam, bunu da kenara alalım. Ee, renkli kumaşı da, renkli yani e, boyanmış hazır satın aldığımız kumaşları da e, şimdi bakın yeşil yapmıştım ya. Zaten bende vardı. İpek krep saten deniyor ona. Krep deniyor, saten deniyor. Evet. Onu da nasıl yapalım? Bu da hemen hemen yeşile kaçan bir şey olduğu için ben şöyle yapacağım. Hadi bakalım. Bu tür kumaşları da, renkli kumaşları da yapabilirsiniz. Onun sonucunu da göstereceğim şimdi size. Bakın.
Kumaşları ben ıslatmıyorum normalde. Ee, çoğu görüyorum e, alkolle ya da ispirtoyla şeyle de yapılabiliyor aslında. Biz bir zamanlar yapmıştık onu da. Ee, cam siller var ya, hatta airbrushlar falan onunla temizleniyor. Sesim duyuluyordur inşallah. Onlarla da yapabiliyorsunuz. Ama bunu keşfettikten sonra epeydir bununla uğraşıyorum. Hemen hemen bir yıldır nasıl yapabilirim? Şu duvar kağıdı yapıştırıcısını çok kullandığım için bakalım kumaşla nasıl olur diye. İçine nişasta, zaten toz jelatini kullanıyorduk. Önceleri nişastayla yapıyorduk ama sonradan toz jelatini keşfettikten sonra teknoloji ilerliyor. Evet, bu da böyle olsun. Şunu da size oraya koyalım. Bakın. Bunu yalnız bu yeşil, zaten yeşil kumaştı. Biraz e, petrol yeşilini istediğim için bakın şöyle birkaç kat boyuyorum. Şimdi bir kat önden boyadım. Sonra kuruyunca arka tarafından da boyayacağım. Ondan sonra bir daha çevirip önden. Yani üç kat boyamış oluyorum. Hem kalın oluyor hem de bakın şöyle yapraklarda bakın kolalandı bunlar. Şey kolalandı diyorum pardon. Ee, cendere, yaprak cenderesinde dediğim gibi. Bakın önce bu hale geliyor. Kesip boyadığım şey, kolaladığım kumaş. Sonra kesip cendereye koyup bu hale geliyor. Bunların da yapımını gösteririm size. Ee, ne gösterecek? Heh, evet. Şöyle. Ee, ben normalde şöyle şunlardan da yapıyorum. Bunları da göstereceğim. Çam e, süs kozalak da yapıyorum. Bunun e, nasıl yapıldığını da şöyle göstereyim. Hatta şunların e, saplarını normalde e, şeyle kapladıktan sonra bunun içine en son e, şey de koyabiliyorsunuz. E, nasıl söyleyemedim. Tutkal. Heh, tutkal da koyuyorsunuz. O zaman hem tutkal hem biraz saç boyası yumuşak oluyor, esnek oluyor. Bakın böyle esnek oluyor. Bunların da şöyle göstereyim size. Şöyle nasıl yapıldığını. Tohum işlerinde de kullanıyorum. Şöyle. Bunların boyamasında, saplarda içine tutkal koyarsanız hem tohum yapımında hem e, normal, çünkü bu ben burada pek bulamıyorum şu yapışkanlı bantları. Ankara'da çok iyiydi. İlk orada keşfetmiştim. Burada bulamadığım için normal grapon kağıdıyla sarıp ondan sonra bu haldeyken boyuyorum. Ama dediğim gibi tutkal koyuyorum. Onu da söyleyeyim. Şöyle şu çam yapraklarını da bakın koyu duruyor herhalde ışıktan, aslında bu kadar koyu değil. Bunu da önceleri e, şeyle yapıyordum. Bulabilirsem. Heh, evet.
Bu tohumları falan altlarını normalde e, tel bulamayanlar ya da geri dönüşüm diyorum ya, çok önemli. Bu da şöyle göstereyim. Şunlar da tohum yapmanız, özellikle orkidelerde çok kullanıyorum. Tel baş edemedim çünkü burada kiloyla bulabileceğim koyu telleri bulabiliyorum ama açık renk telleri bulamıyorum. Şöyle bunlar da bildiğimiz, bakayım göstereyim size. Şunu çok ucuza alıyorum. Şöyle ucuz bir marka. üç yetmiş beş, dört, hatta beş, altıya kadar. Bunların boyları, ebatları büyüdükçe şey yapıyor. Sonra işte kesiyorum. Ondan sonra tohuma, tohum yapımında önce ne, nereden bu konuya geldim? Bunların bu çam yapraklarını önce öyle yapıyordum. E, grapon kağıdıyla sarıyordum o şeye, süpürge saplarına. Sonra baktım tek tek baş edemedim. Şöyle şundan yaptım. Bakın. Şunları ayırıp göstereyim. Hatta şöyle kağıt ipler. Kağıt ipleri önce e, bu bantlarla sardım ama baktım bantlar dediğim gibi çok pahalıya mal oluyor. Bakın en sonunda iple yapmayı tercih ettim. İplerle de bu hale geldi. Şöyle. Bitmişini de gösteririm. Bitmişi kapısı yaptım aslında, arkadaşa hediye ettim ama tam şey yapamadım. Size onun videosunu da yayınlarım. Dediğim gibi bu altları, orkide altları, bakın. Bunların hepsi süpürge sapı. Tel değil yani. Çok rahat hareket ediyor. Şey yapıyor. İstediğiniz form verebiliyorsunuz. Gördünüz mü? Başka göstereceğim. Şu an video çok uzadı ama kusura bakmayın. Size iyi örnek olmak amaçlı. Ha, bunun da ben normalde bakın şöyle resim çerçevesi gidip çarşıdan satın aldım. Bunun eşime söktürdüm. Kenarlarını dikdörtgen hale getirttirdim. Birer santim aralıklarla da törpüleyip şuralarına yer açtık. En sonunda dediğim gibi bunu şey yapıyorum. En sonunda da hatta size şimdi görün boyayayım. Bunu da boyayalım. Fırçamızı bulabilirsem. Evet. Bunun içine karıştırabilirim ben. Evet bakın. Tabii bunun içine en son dediğim gibi bu tür e, yaprak şey saplarda, kumaşın haricindekilerde, bunlarda ben buna kol, şey tutkal koyuyorum. Tutkal koyduğunuz takdirde hem daha dayanıklı oluyor hem biraz esnek oluyor. Dayanıklı demeyeyim zaten, öbürü de dayanıklı oluyor. Bakın böyle. Bunu da üç kat hale getirmek için, yani üç kat boyayıp bu hale getirdiğinizde gayet güzel kullanıyorsunuz. Çam yapraklarında şeyde göründü mü bilmiyorum. Bakın.
Dediğim gibi siz görün diye her şeyi sıcak sıcak, normalde e, soğuyunca da yapabilirim ama faydalı olması amaçlı hani nasıl yapıldı, nasıl edildi. Gördüğünüz gibi şu kadar. Evet, şu sarıdan da, sarı kumaştan da bakın sarı yapraklar, sonbahar güz yaprakları yapacağım. Vallahi aklıma gelen bunlar mor boyalar. Dediğim gibi şu şeyden su kumaş boyalarıyla boyuyorsunuz. Boy, boyanın şeyin sıvının ha içine koyuyorum ya da dediğim gibi kavanozlara koyup öyle renklendirebiliyorum. Artık bunu siz deneye yanıla, ben de yaptıkça zamanla size gösteririm. İnşallah iyi örnek olmuştur. Ee, sizlere yaparsınız. Yaptıkça zaten size göstereceğim. Bakın orkidelerim. Ee, umarım iyi örnek olur. Ee, sizlere faydalı şeyler göstermiş olurum. Dediğim gibi inşallah güzel şeyler yapar, iyi işler çıkarırsınız. Şimdiden kolay gelsin diyorum. İnşallah iyi örnek olmuşumdur.